Osmanlı Tarihine Seyahat programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda 18. yüzyılda Osmanlı Devleti, 1. Mahmut Dönemi siyasi olayları, 3. Osman döneminin siyasi olaylarını sorularla kısa kısa arz etmeye çalışacağım. Öncelikle 3. Ahmet dönemi siyasi olayları. Soru: 18. yüzyıla girildiğinde Osmanlı Devleti'nde manzara nedir? Cevap: 18. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti, Karlofça ve İstanbul Antlaşmalarıyla büyük toprak kaybına uğramıştır. Bu sebeple kaybettiği yerleri geri almak için birçok savaşa girdi. Rusya, Venedik, Avusturya ve İran'la yaptığı savaşlarda istediği sonucu alamadı, hatta yeni toprak kayıplarına da uğradı. Soru: 18. yüzyılda Rusya ile olan mücadeleler nedir? Cevap: 18. yüzyılda Rusya güçlenmeye başladı. Osmanlı Devleti'ni 3. Ahmet yönetirken Rusya'nın başında Çar 1. Petro yani Deli Petro bulunuyordu. 1. Petro'nun amacı Rusya'yı büyük bir devlet yapmaktır. Bunun için Karadeniz'e inmek, hatta mezheptaşlar olan yani Ortodoks Balkan milletlerini kandırıp Osmanlı'dan ayırmak ve Balkanlar yoluyla Akdeniz'e inmek istiyordu. İnsanlar hayalleriyle yaşarlar ve iradeleriyle başarırlar. 1. Petro'ya Ruslar Büyük Petro derler, bizse Deli Petro demişiz. Petro'nun hayallerini delilik olarak görmüşüz. Bu durum bizim hayalsizliğimizi ve hedefsizliğimizi gösterir ne yazık ki. 1. Petro'nun hayalleri gerçek olmuştur. Rusya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın en güçlü iki devletinden birisi olmuştur. Soru: 1. Petro neden önemlidir? Cevap: Çünkü verdiği hedefler Osmanlı Devleti'nin aleyhinedir. Rusya'nın genişlemesi, Osmanlı'nın küçülmesi demektir. Osmanlı'nın küçülmesi 300 yıl boyunca Osmanlı-Rus savaşlarının sebebidir. Soru: 1. Petro neler yaptı? Cevap: Kutsal İttifak Devletleri içine girdi. 1700'de yapılan İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi'ni aldı ve böylece Karadeniz'e çıkmış oldu. Baltık Denizi kıyılarını elde etmek için de İsveç ile savaşmaya başladı. İsveç Kralı 12. Charles 1. Petro ile yaptığı savaşı kaybetti ve yaralı olarak Osmanlılara sığındı. 1709 yılında. Soru: Prut Savaşı ne zaman, kimler arasında, niçin olmuştur? Cevap: 1711 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında olmuştur. Kırım Hanı Devlet Giray ve 12. Charles'ın Osmanlıları savaşa teşvik etmesi sonucu olmuştur. Soru: 1711 yılında Prut Savaşı nasıl bitti? Cevap: Osmanlı ordusu Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa komutasında O zaman yaklaşık 80 yaşındaydı. Sefere çıktı. Osmanlı topraklarına giren Ruslar Prut Irmağı'nı geçmiştir. Osmanlı orduları önden, Kırım orduları arkadan, Rus ordularını Prut Irmağı'nın bataklığında sıkıştırdılar. Rusların Büyük Petros'u ve orduları çaresiz ve acınacak durumdaydılar. Ruslar barış için Baltacı Mehmet Paşa'ya yalvardılar. İsveç Kralı ve Kırım Hanı Rusların sözlerinde durmayacağını belirtmelerine rağmen Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa Ruslarla 1711'de Prut Anlaşması'nı yaptı. Bu anlaşmaya göre birincisi Azak Kalesi Osmanlılara geri verilecekti. İkincisi Rusya İstanbul'da elçi bulundurmayacaktı. Üçüncüsü Rusya, Lehistan yani Polonya'nın iç işlerine karışmayacaktı. Dördüncüsü İsveç Kralı 12. Charles ülkesine dönecekti. Beşincisi 1. Petro ve ordusu serbest bırakılacaktı. Prut Anlaşması Osmanlıların gücünü göstermesi bakımından önemlidir. Ama eline geçen bu fırsatı Baltacı Mehmet Paşa iyi değerlendirememiştir. Rusya'yı bitirebilirdi. Her zamanki Türk merhameti, merhamet zafiyetimiz yine nüksetti. Soru: 18. yüzyılda Avusturya ile ilişkimiz nasıldır? Cevap: Osmanlıların Venediklere karşı kazandığı başarılar Avusturya'yı rahatsız etti. Avusturya ultimatumlar yağdırdı. Sadrazam Silahtar Ali Paşa'nın ısrarıyla Avusturya'ya savaş açıldı 1716'da. Peter Varadin'de iki büyük ordu karşılaştı. Sadrazam Silahtar Ali Paşa'nın savaş sırasında şehit olmasıyla yenildik. Belgrad başta olmak üzere birçok şehir elimizden çıktı. Yeni Sadrazam Nevşehirli İbrahim Paşa barıştan yanaydı. 1718 yılında Pasarofça Anlaşması'nı yaptı. Soru: Osmanlı-Venedik ilişkileri nasıldır? Cevap: Venedikliler Karlofça Anlaşması'yla Mora'yı Osmanlılardan almışlardı. Katolik Venedikliler Ortodoks Mora halkına baskı kurmuşlardı. Mora halkı Osmanlılardan yardım istedi. Sadrazam Silahtar Ali Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu kısa zamanda Mora'yı ele geçirdi. 1715 Venedik yenildi. Hristiyanlıktaki mezheplerin birbirini sevmediklerini her asırda görmekteyiz. Katolik Latinler İstanbul'u 4. Haçlı Seferi'nde işgal etmiş ve yağmalamışlardır. İstanbul'da Latin Krallığı kurdular. Hristiyanlıkta mezhepler ayrı bir din gibidir. Anlaşamazlar ve birbirlerini sevmezler. Soru: 18. yüzyılda Osmanlı-İran ilişkileri nasıldır? Cevap: İran iç karışıklıklar içinde bulunuyordu. 1. Petro, İran'daki karışıklıklardan yararlanarak Kafkasya'ya girdi ve Azerbaycan'ı işgal etti. Halkı Müslüman olan Kafkaslar Osmanlılardan yardım istedi.
Osmanlılarla Ruslar Kafkasya'da karşı karşıya geldi. Osmanlılar Rusları bir kez daha yendi. Fransa'nın araya girmesiyle Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1724'te İstanbul Anlaşması yapıldı buna göre. Birincisi Revan, Tebriz, Hay, Gence, Karabağ bugün Ermenistan işgalindedir. Hemedan Osmanlılar'da kalacak. İkincisi Ceylan, Mazenderan, Estarabad'ı Ruslar alacaktı. İran hükümdarı ikinci Tahmasp bu anlaşmayı tanımadı. İran orduları Hemedan ve Tebriz'e girdi. Osmanlı orduları 3. Ahmet ve Sadrazam Nevşehirli İbrahim Paşa, Lale devrinin zevk ve sefasını yarıda kesmek istemediler. İran üzerine orduların gönderilmesi, zevk ve sefanın bütün hızıyla devam etmesi, Osmanlı tarihinde ilk kez gerçek bir halk ayaklanması olan Patrona Halil ayaklanmasına sebep oldu 1730 yılında. Soru: Patrona Halil isyanından bahseder misiniz? Cevap: Savaş yenilgileri Osmanlı masraflarını artırmıştı. Sadrazam Nevşehirli İbrahim Paşa'nın başı çektiği ve Osmanlı tarihinde Lale Devri denilen dönem başlamıştı. Lale Devri tam bir Avrupalılaşma zevk ve sefasıdır. Haliç kıyıları dünyada eşi benzeri görülmemiş saraylar ve eğlence alanlarıyla donatılmıştır. Tüketim bütün hızıyla yapılıyordu. Buna karşı halk küçük görülüyor ve eğlencelere dahil edilmiyordu. Artan giderlerin karşılanması için yeni vergiler kondu ve halka yüklendi. Devlet adamları yakınlarını yüksek görevlere getiriyor ve lüks içinde yaşıyorlardı. Osmanlı tarihinde halkla devlet adamlarının arası ilk kez lüks ve eğlenceden dolayı bu şekilde açılmıştır. Halk başta Nevşehirli İbrahim Paşa olmak üzere bütün yöneticilere karşı kızgındı. Patrona Halil bir halk savunucusu olarak çevresine topladığı kişilerle ayaklandı. İsyancıların isteğiyle Nevşehirli İbrahim Paşa ve yakınları idam edildi. Sadabat köşkleri yerle bir edildi. Hatta Padişah 3. Ahmet tahttan indirildi ve yerine 1. Mahmut padişah yapıldı 1730 yılında. 1. Mahmut dönemi siyasi olayları. Soru: 1. Mahmut dönemi siyasi olayları hakkında bilgi verir misiniz? Cevap: Birincisi orduda Batı tekniklerinin ilk uygulandığı dönem olmuştur. İkincisi Fransız kökenli Humbaracı Ahmet Paşa yenilikler için görevlendirildi. Üçüncüsü ordu bölük, tabur, alay gibi birimlere ayrıldı. Dördüncüsü Üsküdar'da Mühendishane-i Berri Hümayun açıldı. Kara Mühendishanesi. Beşincisi 1740 yılında 1. Mahmut döneminde kapitülasyonlar devamlı hale getirildi. Kapitülasyonlar 1. Mahmut'la birlikte tüm Avrupa devletlerine tanındı. Ülkedeki iç ve dış ticaret yabancıların eline geçmiş oldu. Kapitülasyonlar 24 Temmuz 1923 yılında imzalanan Lozan Barış Antlaşması ile kaldırıldı. 3. Osman dönemi siyasi olayları. 1754'te 1. Mahmut'un ölümüyle 3. Osman padişah oldu. 3 yıl padişahlık yaptı. Döneminde ciddi bir savaş yaşanmadı. 1757'de öldü. 3. Mustafa dönemi siyasi olayları.
Soru: 3. Mustafa dönemi siyasi olayları nelerdir? Cevap: Deniz Mühendishanesi, Mühendishane-i Bahri Humayun açıldı. İkincisi 1768 yılında Osmanlı-Rus Savaşı yaşandı. Üçüncüsü 1770 yılında Rus donanması Baltık Denizi'nden yola çıktı. Atlas Okyanusu'ndan Cebeli Tarık Boğazı'nı geçti ve Ege Denizi'ne geldi. Çeşme'deki Türk donanmasını yaktı. Dördüncüsü Ruslarla savaşlar bütün hızıyla devam ederken 1774 yılında 3. Mustafa vefat etti. Sadrazam Koca Ragıp Paşa dış siyasette barıştan yanaydı ama tecrübeli devlet adamını dinlemediler. Büyük hayal kırıklıkları yaşanmış oldu. Evet değerli dostlarım, bir programın daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.